Cristiano Ronaldo sadece bir şey olursa emekli olacak. Ronaldo 38 yaşında ve yakın zamanda emekli olmayı planlamasa da 40 yaşına geldiğinde emekli olmaya karar verebileceğini söyledi. 40 yaşın emekli olmak için iyi bir yaş olduğunu düşünüyor. Çünkü kariyerinde yapmak istediği her şeyi başarmak için yeterli zamana sahip olacak. Bu arada Ronaldo hemen emekli olmasını sağlayacak mükemmel bir senaryo olduğunu itiraf etti. Ronaldo zor olsa da Portekiz'in Dünya Kupası'nda çok ileriye gidebileceğine inandığını söyledi. Portekiz'in Dünya Kupası'nı kazanması halinde emekli olmaya karar verebileceğini söyledi. Hatta finalde gol atıp atmamayı umursamayacağını, çünkü tek isteğinin ülkesini mutlu görmek olduğunu söyledi. Ancak söylediği bir sonraki şey herkesi şaşırttı. Ronaldo 2026 Dünya Kupası finali için mükemmel senaryosunun Arjantin'le Portekiz arasında oynanacak bir maç olduğunu açıkladı. Dahası Messi ve kendisi ikişer gol atarsa maçın 94. dakikasında 3. golü atarak hat-trick yapacak ve sonrasında gönül rahatlığıyla emekli olacak.